Dünya değişiyor. Her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başladı. Üç yüzük, varlıkların en arifi, en zarifi olan ölümsüz elflere verilmişti. Yedisi, mahir madenciler ve zanaatkarlar olan, dağların derinliklerinde yaşayan cücelere verilmişti. Dokuz yüzük, varlıklar arasından güce en düşkün olan insan ırkına bahşedilmişti. Bütün ırklara hükmedecek gücü muhafaza ediyordu bu yüzükler. Lakin hepsi, elfler, insanlar, cüceler, hepsi ama hepsi kandırıldı. Mordor diyarında, Hüküm Dağı'nın ateşlerinde gizlice dönmüştü karanlıklar efendisi Sauron, hükmeden yüzüğü diğerlerine hükmedebilmek için. Bütün zulmünü, kinini ve tüm yaşamlara hakim olma iradesini kattı bu yüzüğe. Hepsine hükmedecek tek bir yüzük. Orta Dünya'nın hür diyarları yüzüğün gücü karşısında birer birer düştüler. Ama karşı koyanlar da vardı. Elflerle insanlar arasındaki son ittifak güçleri Mordor ordularına karşı yürüyüşe geçerek Hüküm Dağı eteklerinde Orta Dünya'nın hürriyeti için harp ettiler. Zafer yakındı. Lakin yüzüğün gücü bir türlü bastırılamıyordu. İşte bütün ümitlerin yitirildiği o karanlık saatlerde kralın oğlu Isildur babasının kılıcını aldı. Böylece Orta Dünya'nın hür halklarının düşmanı Sauron sonunda mağlup edilmiş oldu. Yüzük Isildur'a geçti. Bu sayede kötülüğü sonsuza dek yok etme şansı bir kereliğine ona verilmiş oldu. Ama o bunu kavrayamadı. Çünkü insanlar tamahkardır. Güç yüzüğünün kendi iradesi de vardır. Yüzük Isildur'a ihanet ederek ölümüne sebep oldu. Ve unutulmaması icabet eden şeyler yitip gitti. Tarih efsaneye dönüştü. Efsane efsaneye dönüştü. Ve iki buçuk bin yıl boyunca yüzük tüm bilgilerin dışında kaldı. Ta ki şans eseri başka bir taşıyıcıyı tuzağa düşürene kadar. Yaratık Gollum'a geldi ve onu pusu dağların karanlık tünellerine götürdü. Onu orada tüketti. Yüzük Gollum'a doğal olmayan uzun bir yaşam verdi. beş yüz yıl boyunca onun zihnini zehirledi ve bekledi. Doğuda bir gölge olduğuna dair söylentiler, isimsiz bir korkunun fısıltıları arttı ve güç yüzüğü zamanının geldiğini anladı. Gollum'u terk etti. Ama sonra yüzüğün istemediği bir şey oldu. Hayal edilebilecek en beklenmedik yaratık tarafından alındı. Shire'dan bir hobbit, Bilbo Baggins. Çünkü yakında hobbitlerin herkesin kaderini şekillendireceği zaman gelecekti. Karanlık diyarlara yeni bir aydınlık, belki de yeni bir karanlık gelecekti.
Kıymetli lotr sevdalıları, kıymetli hoi dört severler. Evet, malumun ilanı hikayeyi duydunuz. Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu güzel modda çok sevdiğim bir evren olan lotr evrenine giriş yapacağız. E, mod çok geniş, çok güzel. Ben çok sevdim. E, modun bu ilk videosu olacak. Beğenirseniz eğer, e, şöyle söyleyeyim, üç yüz like gelirse bunun bir de Gondor versiyonu, yani Aragorn oynayacağız ki o müthiş zor. Fevkalade zor. Yine Mordor'la oynamak biraz kolay ama onu da oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Mükemmel focus tree'ler kendi özel dizaynıyla beraber burada görmüş olduğunuz gibi karşımıza çıkıyor. Yine Research'te e, piyadeye özel support company'ler yine var. Burada Cavalry var. Tank değil de Cavalry var. Biliyorsunuz o çağlara gitmesi gerek. O orta dünyaya gitmesi gerek. Yine bunun dışında aslında en önemlisi Orc Secrets var. Ee, burada da araştırmalara devam edeceğiz. Şimdi şunu açacağız. Tamam mı? Bunlar uçak gibi düşünün. Bunlar direkt uçak. Onun dışında burada Knowledge var. Alchemy yani kimya bölümü var. Ee, Scriptorium var. Yazı sanatı. Bir de Intrigue var. Yani entrikalar. Entrikalar dediği casusluk aslında. Yine bunun yanında burada balistik var. Ee, bu balistikler aslında burada şöyle ayrılıyor. Basit anlamanız için. Bu anti-tank balista. Bu da Windlands anti-air olarak geçiyor. Ee, burada da siege equipment var aynı aynı zamanda. E, bu da şehirleri kuşatmada. Bakın görmüş olduğunuz gibi Urban'da ve Fort'ta bize yüksek e, buff'lar veriyor. Hayvani buff'lar veriyor. Fort'a yüzde doksan atak veriyor. Vay babayın kemiğine. Şimdi bunu kesinlikle araştıracağız. E, bir de bunun yanında biz tabii ki e, kendi teknolojilerimizi yükseltmek adına burada ben öyle görüyorum ki aynen kılıç daha iyi. Spear'ın hard atağı yüksek ama gerek yok. Şimdi focus tree'mizde Restore Barad-dûr. Kardeşim aynı zamanda altyapımızın şöyle iyi olduğu yerlere de fabrikalarımızı basarak deng. E, bu mod duyurulalı bayağı oldu. Mod ekibi mükemmel. Modun yapımcılarına çok teşekkür ederiz. Modun açıklamada da linki mutlaka var. E, yabancılar yapanlar ama güzel yapmışlar gerçekten de. on numara. Eğer izliyorlarsa thanks for the mod. You made a great job. İngilizce mesajımızı da verelim ha. Anladın? Tamam. Şimdi <laughs> onu da tamamladık. Kardeşim bakın. Peki abi artillerine. Artileri de longbow. Tamam, artileri bol bol basacağız. Piyade tüfeği özellikle bol bol basacağız. Basic cover ile support ekipmanda yine basacağız. Ekipmanlarımız görmüş olduğunuz gibi wood, odun, işte çelik yine var. String var. String ne demekti onu unuttum. String neydi ya? Sicim sicim ha. Leather deri var. Mithril var. Bu mithril belirli yerlerde var. Bu biliyorsunuz lotr dünyasına özgü. E, yakıt yerine de food var. Elma var. Mükemmel. E, tabi biz burada hemen açıklarımızı da tamamlayalım. Oyunumuza şöyle beş x alalım tabi aynı zamanda. Tamam. Şimdi politik puanlarımız birikecek. Burada görmüş olduğunuz gibi bir konsül var. Öncelikle konsülü dolduracağız ve ilk eventimiz geldi.
Ne diyor kardeşim? Yüzüğün Savaşı. Yüzüğün Savaşı birçok şeyin etrafında gelişir. Ancak elbette hepsinin merkezinde küçük bir altın biblo bulunur. Tek yüzük. Bu modda tek halka bir ruh veren ulusal bir ruh biçimini benimser. Tüm birimleriniz için çok önemli bir istatistik artışı söz konusudur. Ee, yüzük Ayrık Vadi'ye ulaştığında Elrond'un konseyi çağrılacak. Gondor, Mirkwood ve Erebor ulusları daha sonra kardeşi en iyi savaşlarını ve iyi bir yedeklerini ya da hiç kimseye eklemeyi seçebilir. Ve kardeşin hangi yolu izlemesi gerektiğine dair oy verebilir. Sauron'un hizasında Mordor olarak amacımız kardeşliğin Kıyamet Dağı'na ulaşmasını engellemek olacak. Gollum'un zamanına işkence edersek, Gollum'a zamanında işkence edersek, anam, yüzükçülerimizi Shire'a gönderebilir ve yüzüğün Ayrık Vadi'ye ulaşmasını engellemeye çalışabiliriz. Eğer hiçbir ulus yüzüğü M T'ye, e, M T dediği yani Meet Doom, Doom Dağı'na ulaşmadan durdurabilirse yüzük yok edilecek ve Mordor ulusu ciddi şekilde zayıflayacak diyor. Yüzüğü olan bir ulus teslim olursa saldırganı yüzüğü onlardan alır diyor. İyi şanslar, iyi eğlenceler diyoruz. Tamamdır kardeşim. Tamam, yüzüğü bıraktırmayacağız. Bu Doom Dağı'na gelmesine izin vermeyeceğiz. Doom Dağı da burada görmüş olduğunuz gibi. Doom Dağı'na atarsa e, t-, e, Tirtongen Gaming dediğimiz. Bu arada Isildur'da of abi mükemmel. Lord Balin ölmüş. Oh diye. Savaş başladı tabi Lord Balin'in ölmesiyle beraber. Evreni görüyorsunuz. Evren böyle. E, bu taraf zaten map böyle direkt geliyor. En uzağa getirdiğinde şu tarz mükemmel bir görünüş oluyor ama yakına geldiğinde yine arayüzü belirleniyor. E, biz Mordor'uz dediğim gibi. Gondor şu an Denethor başta. <laughs> E, Shire de şurada. Şimdi yüzükle ilgili de heh, henüz başlamamış o. Başladığında oradan da takip edebileceğiz aslında. Bir hiyerarşi kuracağız şimdi. Şimdi dediğim gibi aslında burada e, bir küçük konsül var. E, konsüle burada atamalar yapıyoruz. Mouth of Sauron. Sauron'un ağzı. Tabii kendisini ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi verdiği buff'ları görüyorsunuz. Yani şu beyefendiyi alamıyoruz. Niye? Sauron'a karşı gelmemiz gerekiyormuş. Bunlar salak herhalde. Sauron'a da karşı gelmezsiniz. Veya biz gelmeyeceğiz zaten de. Aynı zamanda bakın bu alchemy, bu tarz şeyler bak yüz gün araştırıyorsun ama sana yüzde beş search speed veriyor. Bunları full yapacağız. E, ve bunlara da olabildiğince buff alacağız ki hızlıca onları araştırıp aslında bir kar topu etkisi göreceğiz. Ve ben burada Sauron'a direnmeyeceğim. Sauron'a submit. I will submit. Submit'in Türkçesini unuttum. Boyun eğmek. Boyun eğmek anlamında kullanılabilir, evet. Moria kapitülü olmuş diyor. Bu arada bu event mükemmel yapmışlar dizaynını vallahi. Neyse şimdi başka bakın burada advisor'larımız var. Alabiliyoruz. Böyle hani direkt base değil de weekly falan veren bir şey olursa bizim için daha iyi olur gibime geliyor. Aa mesela Gautbeck indirim veriyormuş ama bu da yüzde on beş politik puan kazanımı veriyor. İyice arttıralım politik puan kazanımımızı. Evet. Gather the Nazgul. Nazgullar geliyor kardeşim, geliyor. Ya mükemmel. Bu arada Lotr'ı seyretmediyseniz kesinlikle seyredin. Şöyle söyleyeyim. Ben bu tarz böyle işte Fantaziye kaçan, fantastik içerikli filmleri hiç sevmezdim, hiç seyretmezdim. Bir gün lotr üçlemesinin ilk filmini seyrettim ve dedim ki ananı avradını. Ben bunca sene kendime kendime hakaret etmişim. Meğersem kendime yazık etmişim. Mükemmel, mükemmel. Şimdi burada sanayi de var tabii, görmüş olduğunuz gibi. Metalworking var. Bu bizim production efficiency'mizi arttıracak. Aynısı burada yok. Burada da construction, yani inşa etme bölümü var ve burada da tarım var. Yani şöyle ayırın arkadaşlar. Buradan sağ taraftan petrolümüzü alacağız. <laughs> Silolarımızı. Burada inşaat bölümü, burası da inşaatın en sol kısmında production efficiency'mizi artıran bölüm. Biz şimdi construction'ı alalım hemen. Bazı işte böyle researcher'lar var burada, gelip bunların e, research slot vereni varsa yoktur. Aynen. Ama mesela Alchemy'de ve Magic'te bize araştırması veriyor. Onu alalım hemen. Bir diğeri de mesela şurada Shop Thief veriyor. Ne diyor kardeşim? Yeni event geldi. Yüzük hakkında önemli bilgiler. Yüzüğün eski sahibi Gollum yakalandı ve sorguya çekildi. Yüzüğün nerede olduğu ile ilgili değerli herhangi bir bilgiyi çıkarmak için ona çok kötü işkenceler yapılmış. Sorgulama sırasında Gollum şiddetli bir sıkıntı içerisinde ve acı çığlıklar eşliğinde iki kelime ortaya çıkardı ve demiş ki Shire. <laughs> Tek yüzük şu anda çoğunlukla hobbitlerin yaşadığı huzurlu bir bölge olan Shire'da. En azından biz öyle olduğuna inanıyoruz. Shire mı ne gerek var gibisinden mevzu dönüyor buraya. Buraya da diyoruz ki ee, Shire'a kadar yüzüğün izini sür. Yani Nazgullar gidiyor kardeşim. Aha. Torture Gollum. Tamam. Decryption'ımızı arttırdı. Ulan <laughs> Gollum kardeş kusura bakma ya. Şimdi bu ne veriyor? Aa, bunu alalım. Bu politik puanı da arttırıyor. Diğer buff'ları da mükemmel de. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın burada decision'lar menüsünde çıktı. Ne diyor? Frodo ve Sam Shire'dan Rivendell'a doğru yo- yola çıktı. Tam da Sauron'un e, Ring Wraiths, yani yüzük arayıcıları yola çıkmadan önce, oraya gelmeden önce e, Gandalf Isengard'a gitmek için ayrıldı. Saruman'ın yardımını arıyor diyor. Ah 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 gri Gandalf. Ah gri Gandalf. Yine yine kanacaksın bu kahpenin oyununa. Bu kahpeler utanır mı sanmam. Şuradan Scriptorium Research'ı da alacağız. Dediğim gibi bu menü, hani bu labor menüsü, özür diliyorum, knowledge menüsü ne kadar hızlı araştırabilirsek o kadar bir iyi bizim için. Çünkü bayağı buff'lar veriyor. Conquest of Middle-earth. Orta dünyayı fethetme. E, tabi burada görüyorsunuz Nation Spirit'lerimizi. No Mercy var. Of. Yeniden kazanılan güç. Bu bayağı kötü. Bu bayağı debuff veriyor. Onu da düzenleyeceğiz ama. Mordor'un kapılarını aralayacağız. Orta dünyaya düzen getireceğiz kardeşim. Düzen, düzen, düzen. Mükemmel ya. Ah, event'i kaçırdım. E, Rohan'ın liderinin ismini unuttum. Theoden. Theoden'le ilgili bir event geldi de. Theoden'in şu anki durumunu görüyorsunuz. Şu an bayağı kötü durumu. Biliyorsunuz yanında bir hastalıklı ablamız vardı. Ablaydı galiba. Yok, bir erkek vardı. Ne diyor? Yüzük doğuya doğru gidiyormuş. E, bu Halflingsler dediği <laughs> Shire'lılar Ee, elimizi tam da arasından kaçıp gitmiş, onları yakalayamamışız. Şu an yüksek ihtimal diyor ki Strider adı verilen bir Ranger'lar. Ranger neydi? Ranger'ın İngilizce Türkçesi. Ee, korucuyla beraber doğuya doğru e, hareket ediyorlar. Onlar Rivendell'a gitmeli diyor. Kardeşim bir tuzak kurun diyor. Strider'ın kim olduğunu biliyorsunuz. Strider is the mister Aragorn. Evet kardeşim bak harekata geçmişler. Ne diyor? Yüzük Kardeşliği eski ormana vardı. Meriadoc ve Peregrine Frodo'ya onun Rivendell'e olan yolculuğunda katıldı. Ee, Hobbitler Nazgullar tarafından takip ediliyor, izi sürülüyor ve Yüzük Kardeşliği biriye gelmiş. Ee, Strider adı verilen bir Ranger olan, yani Aragorn'dan bahsediyor şu an arkadaşlar. Aragorn tarafından, Aragorn onların grubuna katılmış pardon. Ee, onlara eşlik edeceğine dair söz vermiş Rivendell'e kadar. Kardeşim Yüzük Kardeşliği. Hadi bakayım. Conquest of Middle-earth. Onu da tamamladık. Kendimize şimdi Allies'ler alacağız. Yanlış bilmiyorsam şeyi alabiliyoruz. Eastlands'la bu Eastland'ı alıyorduk. Ee, bir de Realm of Harad'ı alabiliyorduk. Şimdi yavaştan şu balistayı falan da bir araştırıp line'a koyalım da bir fabrika da olsa artsın. Ee, güneyi köleleştirecekmişiz. Bu yüksek ihtimal Harad için gelen bir event. Ve mesela bu tarz e, bu map'te olay şu. Aa yeni bir event geldi diyor. Ne diyor? E, Hobbitler yakalanmış diyor. Daha doğrusu yerini bulmuşuz diyor. Weatherhoop tarafında bu Hobbitler yüzük onlardayken bir kamp esnasında yakalanmış. Çok iyi. E, yüzük koruyucuları yani bizimkiler onu bulmuş ve saldırmaya hazırmış. Kardeşim. <laughs> Kardeşim ben bu hikayeyi biliyorum. Bir Ranger dokuz Nazgül'e karşı ne yapabilir ki diyoruz. Saldırın diyoruz. Kardeşim hadi bakayım ben bu hikayeyi biliyorum. As. <laughs> Nazgullar başarısız olmuş. Neyse ben bir daha gönderdim bunları. Ya bizim öyle yapmamamız gerekiyordu da kardeşim ne yapayım ya. Lotr evrenini gördüm mü dayanamıyorum. <laughs> Şimdi burada teorist var, architect var. Tam biz architect'i hemen civilian'ı alalım. Şu çok iyiymiş ya kişniş. Ha, ama knowledge ve labor'da bayağı kısıyor. O zaman direkt şunu alalım. Hazineci de of Blackrock'a bak. Factory output'u bayağı arttırıyor. E, Harad kabul etmiş bizim köpeğimiz olmayı. Çok iyi. Aa, hayır Faction'a gelmiş. Aynen şu an Mouth of Sauron orayı yönetiyor. Kardeşim doğumuzda da bir şey yapalım. İsland'a oraya da bir salça olalım. Ee, Nazgullar ah lan Arwen mi? Ayda. Nazgullar elf kadını yetişmeyi başarmış. Aa, ama elf ablamız nehirde vitesi bitmiş. Bu tu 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 demiş <laughs> gitmiş. Bizim Nazgul salağa başarısız olmuş. Aferin gerizekalı seni. Neyse şu ajanlığımızı kuramıyoruz mu? Şu Wildlands'ı de bir... Tamam Run kabul etti. O da artık bizim puppet'ımız olarak topraklarımıza dahil oldu. Aha Rivendell'de gizli bir meclis oluşmuş. Çok iyi. Yüzük Kardeşliği meclisini oluşturacaklar. Şu an üç kişiler Yüzük Kardeşliği'nde. Frago, Aragorn ve Gandalf. Samwise ölmüş. Adunafel ölmüş. Ren ölmüş. Peregrine ölmüş. Aa, ulan neyse biz artık military basmaya başlayayım ya. O değil bizim her yerde de supply hub'ımız var he. Evet kardeşim Yüzük Kardeşliği kuruldu. The Fellowship of the Ring. Ne diyor? Ayrık Vadi'deki Elrond zirvesinde bu hafta başlarına Yüzük Kardeşliği adı verilen özel bir göre görev kuruldu. Ee, özel görev gücünün kurulması sona ermiş pardon. Ee, bu birimin kesin amacı bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Ancak alışılmadık sayıda Hobbit elf topluluğu içinde bazı sorunları gündeme getirmiş. Kardeşim bunlar her Ülkeden bir adam götürerek yüzük kardeşliğini kuruyorlar. Her ülkeden güçlü bir adam giderek yüzüğü koru- koruyacakmış. En iyi savaşçısını gönderecekmiş her ülke. Aha, Saruman yine iş başında. Lavuk. Ha ha ha. Theoden'in yanındaki lavuk buydu. Tamam, hatırladım. Kardeşim ne oldu bakayım? Of, Rohanların durumu çok kötü. Neyse, bir gün atlarıyla gelecekler. İnanıyorum. Dorwinion nereydi şimdi? Oraya bize claim veriyormuş. Tamam. Bura mıydı? Girelim o Dorwinion'a. Topraklarımızı büyütelim. Ee, aynı zamanda şöyle kaynaklarımızı da yükseltelim. Şimdi burada modun yapımcısı her yeri yetmiş combat width yapmış. Dağ dışında. Dağlar elli. Tamam mı? Ve çoğu yerde dağ oluyor bu arada. Ee, şehirler seksen. Ormanlar mesela normalde altmış olması gerek. Örneğin şurası orman olması gerek. Ha tamam. Ama bizim çoğu savaşacağımız yer hep plains. Biz o yüzden yine de otuz yapalım. Yine de otuz yapalım. otuz bir birlik. Bir de ordunun başına birini alayım da X P'miz artsın. Duvarı alayım ulan. Nazgullara bak, Nazgullara. Kardeşim Windlands'ı de koyalım hemen. Şuraya savaşımızı ilan edelim. Ver şuraya bir general. Kamulu ver. Maraşal de aha Witch King. Hadi bakayım. Akıllı olacaktınız oğlum. E, hemen yerde görmüş olduğunuz gibi. Ben gitmedim bile oraya. Çok iyi. <laughs> Hobbitler üçüncü kahvaltıyı keşfetmiş. <laughs> Mükemmel event. Aa ne diyor? Karadras'ta storm var diyor. E, fırtına var. Ha bizim ekip bu şeyden gidecek ya, Yüzük Kardeşliği. Artık geçişleri daha da zor olur gibisinden bir e, nüanslı göndermede bulundu. Bunu da hemen rune'a bağlayayım. Ne oldu? Ne alabildik ne bir şey yapabildik. Allah Allah. Galiba boşuna savaş ilan ettik. Çok güzel. Fighter araştırdık. Şimdi kesi araştırıyoruz kardeşim. Al sana fighter. Şimdi Isengard'a yani Saruman'a bir alliance sunacağım. Onu şey yapmak yerine. Anti-Elf Pact. Hayda. Anti-Komintern gibi bir şey mi bu şimdi? <laughs> Isengard büyüdü, burayı aldı. Enedwaith'ten. Hadi bakayım. Bu Archer'lar yani bir nevi artık bizim şeyimiz. Artilerimiz. Ithilien yağmaları. Ne diyor? Diyor ki Ithilien üzerindeki baskılarımız dolayısıyla Gondor sarsıldı. Gondor'a şu an bazı baskılar yapabiliriz diyor. Sağlam bir saldırı yapın diyor. Ya da bırakın onlar yavaşça kanasın. Onları uzun süreçte indireceğiz diyor. Ben uzun süreçte indireceğiz diyor seçerek seç, seçiyorum. Ben niye böyle sonu ru ru dil gitti. Burada hala devam ediyor bunlar. Tabi burayı biraz kaçırdık ama Galadriel bunlara şey vermiş. Bazı özel hediyeler vermiş. Bisküvit verdi mi bisküvit? Ona göre söyle de oyun yapacağım size. Bisküvit verdi mi? Gollum git oğlum. Git yavrum. Aa buraya Justify aldık, onu unuttuk. Dur bir daha Justify atayım buraya. Justify'ımızın süresi dolmuş. Altyapılarımızı da geliştirelim kardeşim. Çalışkan Sauron. Adam öldürüyor ama çalışıyor abi. <laughs> Adam tehlikeli ama iyi abi. Yüksek vergi kardeşim, yüksek vergi. Burası Gondor mu? Burada insan yok. Burada ork var. Ork. Vergilerinizi ödeyin lan. Orklar. <laughs> Espriye bak. O oklar. Oclar. Orçlar. Ulan nereye?
Basic Siege Equipment. Şimdi bunu da araştıracağız. Bundan da basacağız. Her birliğe bundan koyacağız bir tane. Bakın Siege Machine'e bakın bakın. Aa, Theodred ölmüş. Rohan'ın ikinci Maraşali. Kral Theoden'in son oğlu. Ölmüş. Geçmiş olsun Theoden dayı. Bu, sen hep böyle yatacaksın herhalde. Neyse biz devam edelim. Şimdi şunlara bir savaş hazırlamıştım. Onlara bir gireyim artık he. Açtım savaşı. Kardeşim sen de gel. İlerliyoruz ilerliyoruz. Mordor topraklarını büyütüyor. Tüm Orta Dünya'ya yayılıyordu. Evet evet işte böyle işte böyle. Artık daha çok alana nüfuz ediyordu. Bak şimdi kardeşim. Bizim bir sonraki hedefimiz Gondor olacağı için. Ork basın lan, ork basın. Ve günü gelmişti. Isengard Sanayi Odaları <laughs> Başkanı <laughs> Saruman'la birlikte Mordor'un ittifakı oluşmuştu. Orklar düşüldü mü? <laughs> Hem ecdadını böyle işin. Aragorn Gondor krallığının başına gelmiş. He, öyle he? Bekle lan. Bekle. Arwen nerede Arwen? Gondor. Şey Aragorn. Arwen nerede Arwen? He kardeşim tam an ana bacı gaming. Pislik bir gaming dönüyor. Rivendell'in inisiyatifinin doğuşu. Kardeşim bunlar ittifak olma yolunda ilerliyor. Hadi bak. Ben de şuralara sapla yapmasam da. İkinci dalga he. Hadi bakayım. Bu sırada şuralara da politik puan vererek hep yağmalıyorum. Zaten bir noktadan sonra oyunda politik puanı kullanmıyorsunuz. Sadece bu tarz şeyler için size lazım oluyor. beş tane resource slot'a da ulaştım kardeşim. Hadi bakayım. Aha! Terbiyesiz Saruman Mordor'a ihanet etmiş. Demek öyle he. Sen dur. Yüzük kardeşi bizim topraklarımıza mı girmiş? Lan oğlum bunlar bunlar cesaret hapı mı yuttu? Doom Dağı'na doğru yürümeyin ha beyler aman. Kardeşim dur bir saniye ya. Odun lazım odun. Aha Mordor siyah kapının ötesine doğru genişliyor. Kardeşim ayvah. Vallahi geliyor bir şeyler beyler. Erebor. Erebor neredeydi? Şura. Şu Erebor'u bir alalım da önce. Ha bu arada şöyle havalimanları da inşa edeyim. Hayda. Kardeşim Witch King gitsin. Ha bunların hepsi gitsin. Launch. Yüzüğü yakalayamadık. Yüzük kardeşliği Mordor'dan kaçmış mı? Ananı avradını bilmem ne yapayım ya. Savaşın çanları çalıyordu. Artık Mordor, yüzüğü alamamanın getirmiş olduğu büyük sinir, öfke ve de gazap ile Gondor'un kapılarını aralayacağını çok açık ve net bir şekilde belli etti. Orc Battering Ram. Orc Battering Ram. Koy şundan. Senin faction'unda şunlar var. Savaş! Allah bizimkiler dayak mı yiyor? Of! Of damn! Şu ordu gitsin oraya. Kardeşim biz daha bunu kazanamadık ya. Erebor'a doğru giriş yapmamız gerek. İyi, geri itmeye başladık. Adaptable mı kastı? Çok iyi. Ver kardeşim şunları. Bunlar da pasif araştırma. Bunları da ver. Ya kardeşim bunların mesafesi mi bu kadar ya? Eksiklerimizi kapatmamız gerek.
Kardeşim birazdan savaş başlayacak ve ölüm tüm orta dünyanın üzerine yayılacak. Aha, Troll ve Grond geldi. Oha, Breakthrough'a bak. Ben bunu koysam yok, bu geç çıkar. Neyse dur, onunla uğraşmayalım. Kardeşim fulle fulle altyapıyı fulle. Şu Gate of Morannon'u da halledeyim. Ondan sonra Gondor'un kapılarını, Gondor'un, ulan Gondor Mordor hep böyle karıştırıyorum bunları. Gondor'un kapılarını aralayalım. Savaşın yenilmez çığlığıyla Gondor'a girelim. Isengard hazır mı Isengard? Ya bana ihanet edersin he. Seni de cezalandıracağım Saruman. Mass Assault Doctrine gidiyoruz. Nerede o? War with Gondor. Hadi bakayım. Galadriel ile Celeborn Orta Dünya'dan ayrılmış. Lady Galadriel ve Lord Celeborn seçimlerini yaptı ve Orta Dünya'nın Aman toprağından ayrıldı. Aa, e bu ne yapacak abla, sen nereye gittin ya? Ha gerçi o Arwen'di, pardon. Ulan bunun buff'ları ne böyle? Ranger'lıktan krallığa. Ulan Aragorn ne kıyak adamsın. Vallahi billahi. Sauron ölmüş mü? Oğlum bizi bitirdi bunlar ya. Ya abi Sauron'u öldürdüler ya. Ulan o iki minnak şerefsiz. Ya fail army ya. Good bit geldi. Ya kardeşim War with Gondor fokusuna gidiyorduk ya. Cüceler ya. O cüceler ya. Savaş ulan. Aç kapıyı köpek. Savaş çanları çalıyordu Orta Doğu'da. Orta Doğu değil. Sorry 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 Orta Dünya. Açın lan kapıyı. Minas Tirith'e geliyorum. Ya kardeşim ya. Sauron'u götürdüler ya. Lavuklar ya. Bınlık bınlık adamlar. Gitti dev gibi adam gitti ya. Ulan ne güzel hizmet veriyordu ya. Hobbitler de gitmiş. Aragorn'u da dövemiyoruz. Aragorn da bizi dövüyor. Oh, Rohan'a da bir savaş açayım. Neyse dur bakayım. Rohan'ı itiyorum gibi. Ya böyle olmaz ya. Lanet olsun böyle başkaldırı düzenle ya. Buraya bir tane daha bir aha sapla varmış. Bağla iki dakika onu.
Minas Tirith'i de itemiyoruz. Dayak yedik ya. Ya nasıl öldürürsünüz Sauron'u ya? Of, şu debufflara bak ya. Orta Dünya'da tekrardan barışın geleceği bir ortam hazırlanmaya çalışılıyordu. Isildur'un varisi Isildur'un tahtını ve kendi iddiasını koruyarak tüm Orta Dünya'nın koruyuculuğunu üstlenmişti. Mordor'un hain planını iki cüce devirmiş. Evet, iki cüce devirmiş. Geri kalanında da dünkü korucu, bugünün kralı Aragorn Orta Dünya'ya huzuru getirmeye çalışıyordu. Yüzük kardeşliği emellerini tamamlamış, yüzüğü Doom Dağı'nın alevlerine bırakmıştı ve İblis Kral Sauron'u öldürmüşlerdi. Minas Tirith'te ölüler görülmüştü. Kral Isildur'a verdiği sözü tutamayan bu ölüler, onun varisi olan Aragorn'a babasına vermiş olduğu bu sözü tutarak borçlarını ödemişlerdi. Kardeşim, Mordor yolu yokuştur. <laughs> Bu yolu çıkamayan enayidir. <laughs> Evet, kıymetli Orta Dünya sevdalıları, kıymetli lotr evreni severleri ve pek kıymetli kanalın izleyicileri. Efendim, bu video burada son bulmuş oldu. Kalifiye bir dayak yedim ha. Yapacak bir şey yok. Aragorn Arwen'le <laughs> bir evlendi. Lavuğun gözü açıldı. Ya fena dayak yedik ya. Efendim, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu tarz modları yani hepsini oynamasam da lotr evrenini sevdiğim için oynadım. Lan fena dayak yedik ya. En nihayetinde istenilen hedefe ulaşamadık. Ama Orta Dünya Baggins'lerin ve bir korucunun yardımıyla tekrardan barış ortamına döndü. Bunlar şimdi bizi bir temiz döver. Sonra bizi de parça parça eder. O ekranı göstermek istemiyorum. <laughs> Fena dayak yedik ya. Efendim kendinize iyi bakın, esenlikler.